Beşiktaş'a gideceğiz. Ortaköy'deyiz. Ama Çırağan Caddesi'nden gitmek yerine ben direkt Yıldız'a yukarıya buradan çıkmaktan. Burası Ortaköy'ün ana caddesi, Dereboyu Caddesi. Şimdi Yıldız istikametine doğru bizi götürecek Palanga Caddesi'ne doğru çıkacağım. Palanga Caddesi Yıldız Parkı'nın kuzey kenarında uzanan bir cadde efendim. Ve bu caddenin olduğu yerde Merkez Komutanlık binası da bulunuyor. İkinci Abdülhamit zamanından beri var olan bir binadır. Bu Yıldız Parkı'nın içinde Yıldız Sarayı bulunduğu için Yıldız Parkı da bu arada eski saray bahçesidir. Bunu da hatırlatmama gerek yok herhalde. Bu arada dar Ortaköy sokaklarında ilerliyoruz efendim. Dar Ortaköy sokaklarında ilerliyoruz. Şimdi Palanga Caddesi'ne doğru çıkacağız birazdan. Evet, şimdi Palanga Caddesi'nden aşağıya doğru trafik mi var diyecektim, yok. Birisi otoparka girmeye çalışıyor. Bu arada tarihi bir çeşme var bakın. Gene bu noktada da. E şurada da tarihi evler var. Yani tarihi ev derken bunlar çok eski değil. on dokuzuncu yüzyıl sonu yirminci yüzyıl başından kalma ama neticede gene de tarihi bunlar efendim. Evet, Palanga Caddesi'ne çıktık. Hemen aşağısı da Ortaköy'deki sahil yoluna, ana caddesine çıkıyor. Evet. Şu anda Palanga Caddesi'nden Yıldız'a doğru çıkıyoruz. Oradan eve gitmem daha rahat oluyor çünkü. Evet, burası bir gidiş bir geliş bir yol. Yani cadde dediysem hemen aklınıza öyle çok geniş bir yol gelmesin. Eski semtlerde cadde geçiyorsa burası çok dar bir yolda olabilir İstanbul'da. Evet. Şu gördüğünüz duvar Yıldız Parkı'nın duvarı. Yıldız Park oldukça geniş bir park günümüzde. Eski saray bahçesi dediğimiz gibi. Evet. Şu anda Sarıbal Sokağa inecek onlar da. Evet, Yıldız Parkı'nın girişi bakın. Beşiktaş Merkez İtfaiye Binası da bunun içinde. İtfaiyemiz bunun içinden çıkar. Bir de aşağıdaki Çırağan Caddesi'ndeki e, Çırağan tarafındaki kapıdan çıkar. Evet, sağ tarafımız Merkez Komutanlık Binası. Gene hemen Komutanlık Binası'nın içinde tarihi bir çeşme vardı ama görüntüleyemedim. Fazla da çekmiyorum kasıtlı olarak o tarafa doğru. Evet, Merkez Komutanlığı'nın asıl ana giriş kapısı burası efendim günümüzde. Orhaniye Kışlası diye geçiyor burası. Sol tarafımızda büyük alan Yıldız Parkı ve Yıldız Sarayı ki tek bir yapıdan oluşmuyor. Değişik yapılardan müteşekkil bu yapı. Sağ tarafımız Kolordu Komutanı'nın lojmanı. Eskiden burada mütehassıs çavuşların lojmanı vardı. Çünkü buralara bir süt verirdik efendim. Sağ tarafımız T B B M misafir evi. Evet, askeri lojmanlar, sol taraf karacılar, sağ taraf denizciler. Buralara da biz süt verirdik. Burası da birinci köprü yolu. Birinci köprü yolu. Beşiktaş Yıldız'dan bağlantı noktası işte bu yoldan sağlanıyor. Ve Barbaros Bulvarı'na Beşiktaş Zincirlikuyu arasındaki bin dokuz yüz elli yedi yılında açılmış geniş ana caddeye çıktık.